Bu videomuzda Bizmu programında iade faturasının nasıl oluşturulacağını anlatacağız. İade faturası oluşturabilmek için ilk olarak gelen e-belgeler sekmesine tıklamanız gerekmektedir. İlgili faturanın sağ üst köşesinde yer alan Faturayı içeri al butonuna tıkladığınızda size faturadaki ürün kalemlerinin kaydedilerek hatırlanmasını istiyor musunuz sorusu sorulacaktır. Bu soruya evet diyerek devam edebilir ve ardından devam et butonuna tıklayarak işlemi tamamlayabilirsiniz. Sonrasında faturayı kontrol edip kaydet butonuna basarak kaydedebilirsiniz. Kaydettiğiniz faturanın sağ tarafında bulunan düzenle seçeneğinin yanındaki ok işaretine tıklayıp iade faturası oluştur seçeneğine tıkladığınızda iade faturası oluşturma adımına geçeceksiniz. İade edeceğiniz fatura tutarını kontrol ettikten sonra kaydet butonuna tıklayarak işlemi tamamlayabilirsiniz. E-belge gönder butonuna tıklayarak resmileştirme sürecine başlayabilirsiniz. İade faturası bu adımda temel fatura olarak gönderilecektir. Fatura bilgilerini onaylayın adımında müşteri bilgilerinin yanında yer alan fatura ön izleme alanına tıklayarak faturanın ön izlemesini yapabilir ve kontrollerinizi tamamladıktan sonra gönder seçeneğine tıklayarak faturayı resmileştirebilirsiniz.